Var ya,
Artıklarımdan çıkmış biri.
birileri onun ölmesini istiyor. Onu geberteceğim bu gece. Ama sen de fena değilsin ha.
Keskin balta bize Senin korktuğun şey benim hırsım.
Yükseldim sana. Dikkat et, kaynama arada.
Var burada kızdım, çok iğrenç benim kızmım.
Şanssızlığıma.
Evet kızdım, kafa siktin sesi kıstım.
Hmm. Felsefe.
Zaten acıkmıştım. Çabuk saklan, silah Yeğenim seni katlar.
O ne demek?
Sokaktan ilhamı al.
Kafamın içinde silmek istediğim o kadar çok şey var ki.
Karakteri var, maske yüzü saklar.
Arkadaşın eziyetine son ver.
Sade boş bu laflar. Emmoğlu, el oğlu, ormanında avlanma.
Üçe kadar sayar mısın?
Orada burada beni arama. Masaka şimdi tam arkanda.
Kendimi hazırlayayım.
Aldanma. Cehennem bura Almanya.
Oğlum.
Güneş altı değil Almanya.
Bir, iki,
Serin bandana. Artıklarımdan çıkmış biri. Geldiğim yer cehennemin dibi. Hatır artık yok, kes o dili. Sen anlamazsın sokakların dili. Artıklarımdan çıkmış.